Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir günlüğüne havailinizi rafa kaldırın. Nokta bu, geleceğe hazırlanmak için önemli bir gün. Bastığınız yerin sağlamlığından emin olmadan bir sonraki adımınızı atmayın. Hedeflerinizin bir listesini oluşturmanız için önemli bir zaman dilimindesiniz. Bu listeyi yapmak hedeflerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Uzun vadede edineceğiniz kazançlara dönün. Bugünün en önemli teması güvenlik ve ayakların yere basması olacak. Akburç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün telefonunuz susmuyor olabilir. Aile üyeleri ve arkadaşlarınız sizinle iletişim kurmak için sabırsızlanıyor gibi, muhtemelen evdiklerinizle çok fazla zaman geçireceksiniz. Aklınızdakileri paylamak için harika bir gün. Yadiğiniz stres hakkında konuştuğunuzda, sizi önemseyen insanlar desteklerini esirgemeyecekler. Sevgi dolu enerjilerinin tadını çıkarın ve kendinizi duygusal anlamda yeniden edin. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi yedi Ocak diğer insanların dengesiz duygular yaslında sizin lehinize olacak. Bugünün yoğun gezegen dizilimi, söz konusu duyguların bağa çıkmayı kolaylaştıracak şekilde ortaya çıkmasına yardımcı olacaktır. Büyük olasılıkla, vakalar hakkında bazı yerlerden şüpheleniyorsunuz. Altıncı hissiniz, size kimsenin yüksek sesle onaylamadığı bireyler söylüyordu. Ta ki o ana dek çatışmaktan korkmayın. Bu konuları halinin altından çıkarmanın da avantajı var. Maddi durum burç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün ekstradan para kazanmanız olacak. Son zamanlarda çok kurnazsınız ve yatırım seçimleriniz meyve veriyor gibi görünüyor. Kesinlikle keskin bir zekasına sahipsiniz. Bunu kutlayın ve son zamanlarda kafanızı kurcalayan ufak tefek problemleri unutun. Yayın burç yorumları. yirmi yedi Ocak enerjik hissediyorsun ama bu enerjinin çünkü yolu bulabileceğinden şüphelisin. Art, artan miktarda bir asabiyet ve hüsran hissi seni arkadaşlarına, çocuklarına ya da sevgiline saldırmaya yöneltebilir. Böyle günlerde yürüyü, yoga ve aerobik gibi aktiviteler dönebilirsin. Bunlar gerekli enerjiyi çünkü yaratacaktır, ayrıca stresi yok edebilecek olan endorfin hormonunu salgılayacaktır. Hadi bunu bir dene. Söz konusu gerçekler olduğunda son derece katı ve acımasız olabiliyorsunuz. Sert mizaçlı biri olarak tanınıyorsunuz ama aslında bu hassas yanınızı gizleyen bir maskeden başka bir el değil. Kendinizi ifade edebiçiminiz ve hisleriniz konusunda kendinizden belki de tam anlamıyla emin değilsinizdir. İnsanlar bu durumdan bir haber olabilir çünkü sadece kararlı ve atılgan yanınızı sergilemekte son derece başarılısınız. Diğer insanlardan karakterinizi esirgememeye çalışın. Sorunlu bir meslek yapmanız varsa ayrılabilirsiniz. Çalışma kollarınızda ya da birlikte çalıştığınız kişilerde de deyimler meydana gelebilir. Günlük rutinlerinizde düzenlemeler yapabilirsiniz. Sorumluluklarınızı iyi belirleyin ve sağlığınıza dikkat edin. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Salı yorumu, haftanın ikinci gününde, İletişimle ilgili konularda daha başarılı ve dengeli hissedeceksiniz. Konuma tarzınızdaki etkileyici yaklaşım, istenmeyen sorunlarla karşılamayacağınız anlamına geliyor. Algılama yetinizin de üst seviyelere çıkmasıyla beraber her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukları çok fazla kafanıza takmamalı ve ona göre hareket etmelisiniz. Balık burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Balık burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Birlikteliği olmayanların da bu süreçte güzel gelişmelerle karşılama ihtimali var. Balık burcu günlük yorumu kariyer ve kariyer hayatınızda bugün beklenmedik sorumluluklar altına girebilirsiniz. Sürekli olarak kovturma içerisinde olabileceğiniz bir gün. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Olumsuzlukları da kafanıza takmamanız gerekmekte. Balık burcu günlük yorumu maddi durum. Balık burcu günlük maddi yorum. Bugün, istediğiniz maddi rahatlığı olmak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Hatalarınızdan ders çıkartmanız gereken bir gün. Daha dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bilinçli olmaya çalışmalısınız. Gizemli kişiliğinizden dolayı partnerinizin aklında soru işaretleri bırakıyorsunuz. Bugün yakın bir arkadaşınız sizden borç para isteyebilir. Sağlığınız için hayatınızdaki stres seviyesini minimuma indirmeye çalışın. Aklınızın ve tutkularınızın peşinde olmaktan keyif alacağınız bir gün olabilir. Kendinizi, yaratıcılığınızı, yeteneklerinizi en renkli ve canlı şekilde gösterebilir, sanatsal konularla ilgilenebilir, hobilerinize zaman ayırabilirsiniz.